SBB TV'ye hoş geldiniz. Bugün Samsun ili 19 Mayıs ilçesi Mimar Sinan Mahallesi'nde Hüseyin Demirel adlı üreticimizin kivi bahçesindeyiz. Bahçemizde sorunları görerek kültür uygulamaları hakkında bilgi veriyoruz üreticimize. Kivi bahçesinin kurulumu, yani ilk kurulumda telli terbiye sisteminin yapılması, sulama sisteminin yapılması gibi öğeler çok maliyetlidir. Bu maliyetler de üreticimizin kivi tesisi bahçesi kurmasını zorlaştırmaktadır. Büyükşehir Belediye Başkanlığımız olarak kivi bahçesi kurmak isteyen üreticilerimize ekonomik olarak katkıda bulunmak amacıyla kivi fidanı desteği ve kivi anacı desteği projelerini başlatmıştır. Bu projelerin uygulanmasında kırsal alanda yaşayan, tarım ve hayvancılıkla uğraşan, sulama ve iş gücü olan üreticilerimiz değerlendirilmiştir. Samsun Büyükşehir Belediye Başkanlığımız tarafından desteklenen bu projeler ile ilimizde önemli yer tutan kivi tesislerini artırmasını sağlamak, daha fazla verim, daha fazla kaliteli ürün elde edilmesini sağlamak ve destekten yararlanan üreticilerimizin ekonomik güçlerine katkı sağlamayı hedeflemektedir.
Büyükşehir'in 3 dönüm kivi desteği oldu bizlere. Allah razı olsun onlardan. Kendimiz de bu işe başlamıştık zaten. Onların desteği oldu. 10-12 dönüm yapacaktık. 15 dönüme çıkarttık. Daha iyi oldu bizim için de. Desteklerinden dolayı Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir Bey'e teşekkür ediyoruz.